Baba!
Baba! Anne! Yusuf! Neredesiniz?
Ne oldu Dine?
Annem ve babam nerede?
Kenan'ın dışına çıktılar. Yusuf'u uğurlamaya.
Ne oldu? Güzel ayakkabıların mı parçalandı?
Temiz giysilerim mi kirlendi ha? <laughs>
Hala bize önderlik yapmayı istiyor musun?
Sana secde edecek olanlara şimdi çok iyi bak.
Çok iyi bakıyorsun değil mi ha? Şimdi söyle bakalım secdeye kim kapandı ha? Secdeye kim kapandı? Sen mi yoksa biz mi?
Baba! Yusuf nerede?
Kardeşlerinle beraber kıra gitti.
Neden gitmesine izin verdiniz? Ben defalarca kardeşlerimin Yusuf'a kin kustuğuna tanık oldum. Neden izin verdiniz?
Merak etme kızım. Kendisi kardeşleriyle beraber gezip eğlenmek istedi.
Ama sen onu sevmiyor muydun baba?
Sevmez olur muyum hiç? Ancak kardeşlerin çok ısrar etti. Güvenlerini kazanmak için onların bu kararına uymaktan başka çarem yoktu.
Oh, çok endişeliyim. Bu elimde değil. Çok kötü rüyalar gördüm. Yusuf karanlık bir yerdeydi ve durmadan ağlıyordu.
Ben çocuklarıma güveniyorum. Yusuf'u sağ salim geri getirecekler.
Ben emin değilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.